Hamdolsun güzel bir şekilde dini vazifelerini de göstermen lazım. Dini vazifeleri de yerine getirerek özellikle özellikle anne babadan geçer. Anne baba ilk eğitmendir. Anne baba yedi yaşına gelen çocuğu hem okula gönder hem de dini vazifeleri öğretmen lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu demiş. E yedi yaşındaki çocuğu hiçbir şekilde dini vazifeleri yerine getirerek bir şey söylemiyorsun. Tavsiye etmiyorsun. Zaten anne baba kendisi namaz kılmıyor. Anne baba zaten huzursuz. E o çocuktan ne beklersin o zaman? Kıymetli kardeşlerim, biz çocuklarımızı yedi yaşında eğitmemiz lazım. on yaşına gelince de namazı kılacaksın diyeceksin. Namaz kıl. Şimdi bizde geçen hafta da aynı gençliğe değindim. Yine gençliğe değineceğim. Biz namaz kılmaya geliyoruz. Hamdolsun. Bazı kardeşlerimiz çocuklarını da getirmiş. Çok da güzel. Peki çocuklarınız nerede biliyor musun acaba? Okula giden çocukları amenna o ayrı. Okulunda. Bir şeyler öğreniyor en azından. Fenni ilim de bize lazım. Peki diğer çocuklarınız nerede? Çalışan veya sokaklarda gezen, berduş gibi sokaklarda gezen çocuklarımız da var. Onlar hepimizin çocukları. Onlar nerede? İşte gençlik, gerçekten nesil kötü yerlere gidiyor. Onun için biz de birlik, beraberliğimizi kaybetmişiz.